Hiç düşündünüz mü? Bazı insanlar öğle yemeğinden önce tüm işlerini bitirip çok şey başarırken siz gününüzün nereye gittiğini merak ediyorsunuz. Bu bir sihir değil. Efektif insanlar belli kuralları uygularlar. Bu videoda sizlere Peter Drucker'ın kitabı The Effective Executive'den 5 farklı kuralı anlatacağım. Drucker, modern yönetimin babası olarak kabul edilir. Bill Gates onu yüzyılın en iyi yönetim uzmanı olarak nitelendirmiştir. Drucker, Procter & Gamble, IBM, General Electric ve Intel gibi ünlü şirketlerde etkili iş liderlerine koçluk yaptı. 1966 yılında efektif olma, zaman yönetimi ve yüksek performans hakkındaki tüm bilgilerini bir araya getirerek bu kitabı yazdı. Yakın zamanda kendi etkinliğimi artırmak için bu kitabı okudum ve 5 temel dersin bir özetini oluşturdum. 1. Gücünüze odaklanın, zayıf yönlerinizi görmezden gelin. Güçlü insanların her zaman güçlü, zayıf yönleri vardır. Sonuçta dağ olan yerde, vadide bulunur. Hiç kimse birçok alanda güçlü değildir. Ama şöyle bir şey var. Eğer sonuç almak istiyorsanız zayıflıklarınızı görmezden gelin. Çünkü onları geliştirmeye çalışmak aptallıktır ve zaman kaybıdır. Bunun yerine güçlü yönlerinize odaklanın çünkü yalnızca güçlü yönler sonuç üretir. Bu tavsiye çoğumuzun duyduklarıyla ters düşüyor. Örneğin çocukken hep şöyle şeyler duyardım. Matematikte iyi değilsin, odana git ve biraz daha matematik çalış. Yıllar sonra bir yetişkin olarak bile her zaman zayıf yönlerim üzerinde çalışmam ve onları geliştirmem gerektiğini hissettim. Ancak Drucker'a göre bu yalnızca bir saçmalıktır. Bunun yerine gücünüzü bulmalı ve onu daha üretken hale getirmelisiniz. Zayıf yönlerinizi yalnızca karakterle ilgili ise geliştirmelisiniz. Bunun yanı sıra güçlü yönlerinize odaklanmalısınız. Drucker bu konuyla ilgili güçlü yönlerinizi o kadar güçlü kılın ki zayıf yönleriniz önemsiz hale gelsin der. Basitçe söylemek gerekirse güçlü yanlarınız altın, zayıf yönleriniz toz. O nedenle altına odaklanın. Anladınız mı? Emin misiniz? Harika. O halde devam ediyoruz. Güçlü yönlerinizin önemli olduğunu biliyorsunuz ama güçlü yönlerinizi bulamıyor musunuz? Peki nasıl bulabilirsiniz? İlk adım kendinizi gözlemlemektir. Performansınıza ve sonuçlarınıza bakın ve bir model bulun. Basit şeylerle başlayabilirsiniz. Örneğin, tek başıma mı yoksa bir grup içinde mi daha iyi çalışıyorum? Dinleyerek mi yoksa okuyarak mı daha iyi öğreniyorum? Sabahları mı yoksa akşamları mı daha iyi çalışıyorum? Başkaları için zor görünürken benim kolaylıkla yapabildiğim şeyler nelerdir? Etkili insanlar kendileri olmaya çalışırlar. Başka biri gibi davranmazlar. Gerçek güçlü yönlerini anlamak için kendi kalıplarını incelerler. Etkili insanlar aynı zamanda çevrelerindeki insanların da güçlü yönlerine odaklanmalarına yardımcı olurlar. Merak etmeyin, herkesin zayıf yönleri olduğunun tamamen farkındadırlar. Peki etkili insanlar zayıf yönleri olan birini gördüklerinde ne yaparlar? Onu geliştirmeye çalışmazlar. Kişinin güçlü yönlerini kullanabileceği bir ortam yaratırlar. Örneğin Ahmet muhasebede oldukça iyidir ancak insanlarla iyi geçinemez. Etkili bir girişimci ya da yönetici onun zayıf insani becerilerini geliştirmeye çalışmaz. Bunun yerine Ahmet'in en iyi olduğu şeyi yapabileceği özel bir alan bulur.
2. Zaman yönetimi. Eğer siz de benim gibiyseniz zaman yönetimi yapılacaklar listenize bakmak ve önünüzdeki günlerde ya da haftalarda bu görevleri nasıl tamamlayacağınızı planlamak anlamına gelir. Ancak etkili insanlar işe görevleriyle başlamazlar. Zamanlarıyla başlarlar. Yani planlayarak değil, gerçekte zamanın gittiği yeri takip ederek. Neden mi? Çünkü insanlar zamanı takip etme konusunda berbattır. Bu da son 24 saati nasıl geçirdiğinizi doğru bir şekilde anlatabilmek için hafızanıza güvenemeyeceğiniz anlamına gelir. Tek güvenilir yöntem bir kayıt tutmaktır. Yazar şöyle diyor, bazen hafızalarıyla övünen yöneticilerden zamanlarını nasıl geçirdiklerini hatırlamalarını istiyorum. Daha sonra onlar zamanlarını gözlemlerken ben bu anlatılanları bir kenara koyuyorum. Kayıtlar ile söyledikleri arasında neredeyse hiç benzerlik yok. Örneğin bir şirket başkanı zamanının 3 alan arasında eşit olarak bölündüğüne ikna olmuştu. Üst düzey personelleriyle toplantılar, kilit müşterilerle etkileşimler, toplum faaliyetleri. Ancak 6 haftalık bir zaman kaybı ve önceliklerle neredeyse hiç ilgilenmediğini ortaya koydu. Bunun yerine çoğunlukla sevkiyat görevlisi olarak çalışmış ve tanıdık müşterilerden gelen siparişleri yönetmiş, sonuçları gördüğünde inanamadı. Hafızasına değil, yalnızca kayıtlara güvenebileceğini 3 farklı kayıtta anladı. Zamanı kayıtta tutmanın bir diğer önemli nedeni de zamanın en kıt kaynak olmasıdır. Çünkü her geçen gün daha azına sahip olursunuz. Bir kaynak az olduğunda tek bir seçeneğiniz vardır. Ondan en iyi şekilde yararlanmanın bir yolunu bulmak. Peki zamanınızı gözlemlemenin bununla ne ilgisi var? Ölçülen şey gelişir sözünü muhtemelen duymuşsunuzdur. İşte sebebi tam olarak bu. Şimdi diyelim ki bir hafta boyunca zamanınızı gözlemlediniz ve zamanınızı harcadığınız görevlerin listesi önünüzde duruyor. Sonra? Bir sonraki adım zamanınızı yönetmektir. Zamanınızı yönetmek, listenize bakmak ve verimsiz olanları elemek anlamına gelir. Bunu yapmak için şu 3 soruyu sorun. 1. Bunu yapmayı bırakırsam ne olur? Eğer hiçbir şey olmuyorsa bırakın. 2. Bu görevi başka biri de aynı şekilde ya da daha iyi yapabilir mi? Eğer cevap evet ise başkasına devredin. 3. Diğer insanlara zamanınızı boşa harcayacak ne yapıyorum diye sorun. Gözleminizi yaptıktan ve zaman israfını ortadan kaldırdıktan sonra son adım zamanınızı büyük bloklar halinde birleştirmektir. Drucker, orada burada küçük zaman parçalarına sahip olmanın önemli sayıda büyük bir saate ulaşsalar bile etkili olmadığını söylüyor. Aralıksız 4 saat çalışmak 15 saat çalışmaktan daha etkilidir. Tabii eğer bu 15 saat orada burada 10-15 dakika çalışmak olarak mevcutsa. Drucker'a göre en ideal zaman bloğu yarım gün ile 2 hafta arasında değişmektedir. Evet, doğru duydunuz. Bu süre 2 haftaya kadar uzanıyor. Oturup bir düşündüğünüzde bunu kim yapar ki? Yani kim 2 hafta boyunca tek bir şeye odaklanıp herkese ve her şeye hayır der? Kabul ediyorum, hiç kolay değil. Muhtemelen bu yüzden sadece birkaç kişi etkili olabiliyor. 3. İlk önce en önemli işinizi tamamlayın. İkinciye dokunmayın. Drucker, önce önemli olan der. O zaman ikinci ne olacak? Durun, ona şimdi hiç bulaşmayın. Efektif olmanın bir sırrı varsa o da konsantrasyondur.
Etkili insanlar her zaman şu anda yapmam gereken en önemli şey nedir diye sorarlar. Sonra da tüm çabalarını ona yoğunlaştırırlar. Başka hiçbir şeyle ilgilenmezler. Acele edip birden fazla şeyle uğraşmaya çalışan insanlar yol kat edemezler. Usta bir sihirbaz bile birkaç topu sadece 10 dakika kadar havada tutabilir. Daha uzun süre denerse belli bir süre sonra tüm topları düşürecektir. Tek seferde bir şey yapmak, hızlı yapmak anlamına gelir. Ne kadar çok konsantre olursanız tamamlayabileceğiniz görev sayısı da o kadar artar. Bu, çok zor işleri başaran insanların sırrıdır. Çünkü tek seferde sadece tek bir şeyle uğraşırlar. Sonuç olarak hepimizden çok daha az zamana ihtiyaç duyarlar. Yavaş bir tempo belirlerler ve beklenmedik olaylar için her zaman fazladan zaman ayırırlar. Çoğu insan bir görevi tamamlamak için gereken süreyi hafife alır. Her zaman her şeyin yolunda gitmesini beklerler. Oysa hiçbir şey yolunda gitmez. Beklenmedik şeyler güvenle bekleyebileceğiniz tek şeydir. Dolayısıyla etkili insanlar aslında ihtiyaç duydukları sürenin üzerine makul bir zaman payı eklerler. Bu noktada tamam bunu anladım zaten. Her seferinde bir şey yapın, yavaş gidin ve beklenmedik olaylar için biraz zaman bırakın diyorsun ama nasıl işte? Yapılacaklar listemde bu kadar çok iş varken bunu nasıl yapacağım diyebilirsiniz. İşte etkili insanların bunu nasıl yaptığının sırrı. Etkili insanlar yapılmayacaklar listesi de diyebileceğiniz bir yapmayı bırakma listesi oluşturma konusunda ustadırlar. Çünkü başarılı insanlar artık sonuç üretmeyen görevleri belirleme ve kaldırma konusunda acımasızdırlar. Drucker, ne yapmamanız gerektiğine karar vermek, ne yapmanız gerektiğine karar vermekten daha önemlidir der. Etkili insanlar, dünkü görevlerin ve kararların ne kadar akıllıca olursa olsun kaçınılmaz olarak bugünün sorunlarına ve saçmalıklarına dönüşeceğini bilirler. Yarının kaynaklarını bugüne ayırabilmek için bunları kesip atmanız gerekir. Bu, kurumsal ağırlık kontrolünü sürdürebilmek için gereklidir. Bunu yapmadan şirket veya kişi kısa sürede formunu kaybeder ve fazla kilolu hale gelir. Oysaki zayıf ve kaslı kalmanız gerekir. Dolayısıyla görevleri düzenli olarak silmek tek yoldur. Etkili insanlar çalışmalarını belirli aralıklarla gözden geçirir ve şunları sorarlar. Eğer bunu daha önce yapmamış olsaydım, şimdi yapar mıydım? Bu hala yapmaya değer mi? Eğer değmiyorsa silip atarlar. Ve işte görevleri veya projeleri ayıklamakla ilgili en önemli şey. Bunun için zekaya değil, cesarete ihtiyacınız var. Sizin için artık önemli olmayan görev muhtemelen bir başkasının en önemli önceliğidir. Bu nedenle diğer kişiyle yüzleşmek ve biliyor musun bu görev artık işe yaramıyor, o yüzden bunu yapmayı bırakacağız demek cesaret ister. 4. Çabaya değil, katkıya odaklanın. Etkili insanlar her zaman katkıya odaklanır. Sonuçları önemli ölçüde iyileştirecek ne katkıda bulunabilirim diye sorarlar. Pek çok insan sonuçlardan ziyade harcadıkları çabaya odaklanır. Drucker, sadece görevlerinizi yapmaya odaklanırsanız ünvanınız ne kadar yüksek olursa olsun sadece bir takipçi olacağınızı söylüyor. Ancak bir fark yaratmayı hedefliyor ve sonuçlara odaklanıyorsanız ünvanınız ne kadar düşük olursa olsun bir lidersiniz demektir. Kendilerine nasıl bir katkıda bulunabilirim sorusunu sormayan kişiler genellikle çok düşük seviyede ve yanlış şeyleri hedeflerler. Şimdi sonuç odaklı eylemleri çaba odaklı eylemlerden ayıran şeyin ne olduğunu merak etmiş olabilirsiniz. Bu yüzden size bir örnek vereceğim.
Daha fazla kitap özetleyebilmek için bu videoların senaryolarını yazmama yardımcı olacak birini işe almaya çalışıyorum. Karşılaştığım adayların çoğu 3 şeyden bahsediyor. Nasıl bir iş yapacağım? Kaç saat çalışmam gerekecek ve ödeme ne kadar? Ancak geçenlerde bir adayla karşılaştım. O da işle ilgileniyordu ama şöyle bir şey vardı. Diğerlerinin aksine yukarıdaki soruların hiçbirini sormadı. Dedi ki, size hiçbir maliyeti olmayan bir deneme ile başlayalım. Çalışmamın sonucunu gerçekten beğenip beğenmediğinizi görmek istiyorum. Eğer çalışmam size zaman kazandırır ve görüşlerinizi 2 katına çıkarırsa o zaman gerisini konuşuruz dedi. Uzun lafın kısası, önemli olanın sonuç olduğunu anladı. İnternette hiç kimse bir videoyu sırf birisi onu hazırlamak için 100 saatini harcadı diye izlemez. Hemen şimdi kendinize bir sorun. Bu videoyu yapmak için ne kadar çaba harcadığını gerçekten önemsiyor musunuz? Hayır. Bence bu adayın yaklaşımı sonuçlara odaklanmanın nasıl bir şey olduğunu apaçık gösteriyor. Ve evet, haklısınız. Sonuçlara odaklandığınızda çabaya odaklanan ortalama bir adamdan daha fazla çalışacaksınız ama aynı zamanda çok, çok daha fazla kazanacaksınız. 5. Etkili kararlar vermeye odaklanın. Etkili insanlar çok fazla karar vermezler. Birkaç önemli karara odaklanırlar. Geride durur, büyük resme bakar ve ardından 10 veya 15 küçük kararı otomatik olarak halleden tek bir stratejik karar alırlar. İşte buna birkaç basit örnek. Tüm hafta boyunca her pazar yemek pişirmek. Böylece her gün yemek, temizlik ve alışveriş yapmak zorunda kalmazsınız. Tüm küçük idari işleri sizin yerinize yapması için birini işe almak. Etkili insanların karar alma süreçleri hakkında bir başka şey daha var. Onlar gerçeklerle başlamazlar. Başkalarının görüş ve fikirleriyle başlarlar. Neden mi? Çünkü doğru kararın anlaşmazlıktan, farklı görüşlerin çatışmasından doğduğunu bilirler. Dolayısıyla etkili insanlar iki nedenden ötürü anlaşmazlıkları oluştururlar. 1. Onlara olası tüm alternatifleri sunarak en iyisini seçmelerine yardımcı olduğu için. 2. İlk seçimin işe yaramaması durumunda yedek planlar sağladığı için. B planı olmayan bir karar, ne kadar iyi planlanmış olursa olsun başarısızlığa mahkum bir karardır. Alternatiflere sahip olmak, işler kötü gittiğinde asla sıkışıp kalmayacağınız anlamına gelir. İlk planınız başarısız olduğunda sıfırdan başlamak ve yeni bir plan yapmak zordur. O yüzden bir B planına sahip olmak devam etmeyi kolaylaştırır. Şimdi son olarak az önce bahsettiğimiz 5 dersi birlikte özetleyelim. Hızlı özetleri sevdiğinizi biliyorum. 1. Zayıflıklarınızı görmezden gelin. Onları geliştirmek zaman kaybıdır. Güçlü yönlerinizi belirleyin ve onları üretken hale getirin. Çevrenizdeki insanların güçlü yönlerine odaklanmalarına yardımcı olun. 2. İlk olarak zamanınızı düzenli olarak gözlemleyin. Böylece zaman kaybettiren görevleri belirleyebilirsiniz. İkinci olarak belirlediğiniz görevleri ortadan kaldırın ve yapabildiğiniz kadarını devredin. Üçüncüsü, gerçekten önemli olan görevler için büyük zaman blokları oluşturun. 3. Önce önemli olan. İkinci şeyi görmezden gelin. Birinci şeye konsantre olun ve onu olabildiğince iyi yapın. Yavaş gidin ve bir güvenlik payı bırakın. Yeni görevlere ve fırsatlara yer açmak için yapılacaklar listenizi düzenli olarak temizleyin. Geleceği seçin, geçmişi değil.
4. İşinizde etkili olmak istiyorsanız kendinize şu soruyu sorun. Sonuçları önemli ölçüde etkileyecek ne katkıda bulunabilirim? Bu soruyu sormazsanız düşük etkili veya yanlış görevleri hedefleme riskiniz olur. Unutmayın, değer harcadığınız çaba miktarında değil, elde edilen sonuçlarda yatar. 5. Küçük kararların çoğunu halleden az ama stratejik kararlar alın. Mümkün olduğunda kararlarınızı başkalarıyla tartışın ve onların da fikirlerini alın. İkinci derste zaman yönetiminden kısaca bahsetmiştik. Daha detaylı bilgi edinmek ve zaman yönetimi becerilerinizi geliştirmek istiyorsanız ekranınızdaki videoya göz atın. Umarım bu video size biraz olsun yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.